Merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Geziyoruz. Çerler'deyiz.
Kaçıncı Keller Mahallesi değil mi bura? Benim köyüm bura.
Evet.
Benim doğduğum yer kızım bura.
Benim de köyüm.
He?
Hadi su yola.
Benim de köyüm.
O suyu yola.
Hayvanların içti su yola.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün 20 Mayıs
20 mi bugün?
22.
20. Al işte çalışmamak.
22 Mayıs 2021 köyümüze geldik yani Finike'den.
Çok güzel gözüküyor.
Çocukluğumda ben bu yalakları görüyor musun bacım? Bak, bu yalak.
Hı hı.
İneklerimiz var 8-10 tane. Bu saatlerde burada kovayla suları çekerdik burada kovadan. İnekleri sulardık buradan bak bu suyu.
Geldim.
Oradan alıyorlar, buraya yalağa döküyorlar.
Tabii. Bu kuyunun başı o zaman daha düzgün yıkılmış şimdi.
Şurada su çok güzel gözüküyor.
Şimdi bu bak bu özlü kuyu. Bak taş duvar yani. Özlü. Su çıkıyor bunun içerisinden. Devamlı destekliyor. Kaynıyor aşağıdan. Bak ne kadar harika değil mi?
Evet.
Bunun 8-9 metre derinliği var yani.
Çok garip.
Tamam mı?
Hı hı.
Burada bu köy merası burası. Gördüğüm aşağı yukarı 2 futbol sahası kadar yani. Biz eski burada harman döverdik. Ha, öküzlerle, ineklerle böyle düvenler vardı. İnekleri koçardık. Düven vardı. Altlarında düven derler. Taşları vardı. Develerle bütün buğdayları, arpaları buraya çekerdik. Herkesin burada çevir yerleri vardır belirli. Tamam mı?
Hı hı.
Bu aylarda yani. Şimdi burada bu kuyular kimin diyeceksin? Herkesin atalarımızın yani. Her bir sülalenin kuyusu var. Mesela benim dedemin, nenemin kuyusu şu kuyu. Şu. Kuyu. Burada 50-60 tane kuyu var burada özlü.
Evet var.
Ha, şimdi ne oldu? Herkes terk etti. Köyde insan kalmadı. Bak. Şurasına bakar mısın? Bak şu benim okulum bak şurası. Bu çamları biz diktik.
Aa, oraya gidebilir miyiz?
Gider miyiz bilmiyorum kızım.
Gidelim. Orayı da
1975-76 o çamları biz diktik oraya bak.
Hı hı.
Ben ilkokulu burada bitirdim. Görüyor musun? Şimdi terk oldu.
Oraya gideceğiz.
Oraya gideceğiz. Şimdi burası köyün girişi böyle. Şimdi bak taksi geliyor oraya.
Tamam.
Kimi yok?
Aşkım, gölümüzü,
Heh.
Bana mı dedi?
Şurası ağır ağır bak.
kuyuları çektin değil mi anne?
Hayır, annem seslendi diye.
Bizim burası bu köyün merası. Kellerin ovası burası yani. Karşıya 20 kilometre uzaklıkta. Tamam mı? Karşı görüyor musunuz? Bu bina gözüküyor.
Evet.
Şimdi oraya otel başladı.
Hı hı. Yakınlaştırdım.
8 sene önce burada tarlanın dönümü 2000 liraydı. 2000 lira sade. Şu anda 200 bin lira dönümü.
Değerlendi.
Acayip değerlendi. İstanbul'un adamları saldırıyor buraya. Şu anda aşağı yukarı 18-20 tane ev, eski evler satıldı. Orada devam et. Şu görüyor karşı camimiz orası.
Evet.
Orası cami. Böyle mahalle. Karşıdaki yerlerde bizim evlerimiz oldu. Yani
Şu panellerin olduğu tarafına.
şimdi birisi oraya şey kanal yaptı. Güneş paneli yaptı.
Güneş paneli yap.
O biraz çirkin yaptı ama efendim şimdi bu eski evler hepsi satıldı. Çoğu yarısı.
2000 yıllara kadar burada 40 tane hane vardı. Şu anda 6 hane kaldı.
Anne şunları alsana.
Bu evlerin hepsinin içerisi boş yani. Çoğu.
Evet.
Ama satıldı bu evler. Kim aldı? İstanbullular aldı. Burası bir doğa harikası. Havası inanılmaz. Çok yumuşak bir hava var böyle. Buranın havası insana yaşama sevinci veriyor. Bir yayla gibi çok sert değil. Sahil gibi, deniz kenarı gibi de nemli değil yani. Tam ortası ideal. Harikulade yani. Gerçekten yine şu anda esiyor bak. Es! Yiğidin bağrına bağrına demişler böyle. Oh. Biraz daha gitmiş, hava bir soğumuş. Buz gibi olmuş hava. Bu sefer demiş ki adam, ya buldun garibanı vurarsın artık demiş, soğuk yani. Evvel erkekleşmiş yani. <laughs> Nasıl biliyor musun? Es demiş, yiğidin bağrına bağrına demiş. Hava serinlemiş ya, normal. Biraz sonra da bir kar tuvan soğuk geliyor. Sakır diyor soğuktan bu sefer. Bu sefer de diyor buldun garibi diyor vurarsın artık diyor. Sitem ediyor doğaya yani. Onun için bu hava böyle. Ha, burası şey gölümüz. Bizim ikiz gölümüz değil ama yani bu tek gölümüz yok. Doğal göl bu. Burayı tabi telle sonradan çevrildi. Özelliği bozuldu. Şu ileride var bizim kuyular bak. Şurada var iki tane kuyu daha. Şurada var iki kuyu. Şu ineklerin olduğu yerde var.
Evet gözüküyor.
Ben sana sonra oraya gidemeyeceğiz. Şu ineği görüyor musun karşıda?
Görüyor. Hı hı.
Orada biraz daha kuyu var. Büyük, 4'e 4 genişli çapı. Ben yüzmeyi orada öğrendim yani.
Hı hı.
Şimdi denizde bakma şimdi babam 5-6 kilometre yüzüyor ama diyorlar benimle dalga geçiyorlar. Sen yüzmeyi nerede öğrendin diye.
Köyde nerede öğrendin?
Ben de köyde kuyuda öğrendim diyorum ya. Övünerek tabii ki yani. Övünerek kuyuda. <laughs> Kuyuya taş duvar kuyu özlü. Yapışarak atlıyoruz yukarıdan. Hayır, öğrenirken öyle değil. Mesela şöyle söyleyeyim sana yani. 3 metre derinliği vardı şeyin. Su derinliği kuyunun. 3 metrede üstü vardı boşluğu. Yüzek bilmiyoruz. Taşlardan böyle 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 iniyoruz o suya kadar. Tam suya iniyoruz. Taşlardan elimizi tutuyoruz böyle şıp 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 yapıyoruz. Vuruyoruz yüzüyor gibi arkamızı yani. Şimdi Allah muhafaza. O zaman şeyden bir düşsek elimiz bir kaysa taştan boğulup öleceğiz. Yaşımız 12-13. Tamam mı?
Hı hı.
Ne riskli. Böyle tepiniyorum, elimi taşları tutuyorum. Bir elimi saldım sonra tepiniyorum. Bu elimi de saldım. Sonra eğer batacak gibi olsa elimle tutacağım hemen taşı yine. Sonra batmadığımı öğrendim. Yüzdüğümü hissettim yani. Sonra şıp şıp yaptım, batmadım artık yani. Yüzdüm. Bu sefer ne yaptım? İşi daha da büyüttük. Sudan yukarısı 3 metre ya. Yukarıda gelip atlamaya başladık.
Hı hı.
O da yetmedi. Tepesi aşağı atlamaya başladık. 3 metre su dibinden taş bulmaya başladık kuyunun dibinden. 5-3 metre aşağı dalıp da yani. İşi büyüttük biz yani. Yapışarak buradan da bu kuyuya. Çekiyor musun?
Her zamanki gibi.
Evet.
Şöyle iniyoruz mesela.
Ne yapıyorsun?
Böyle kuyuya bak. Gel göstereyim sana. Gel çek beni.
Zaten çekiyorum.
Bak. Gördün mü?
Evet.
Bak. Bak böyle inip gidiyoruz tabana kadar kızım bak. Bak şimdi bak böyle giriyoruz buraya şıpır şıpır bak.
Allah'ım.
Bu daha derin bu yani. Dinliyor musun beni?
Baba evet.
Ben de taş başına babamla çağırırım.
Bunun derinliği 4-5 metre daha var aşağıya yani.
Oynuyor.
Sonra böyle elimizle böyle tutuyoruz, şıp şıp yapıyoruz.
Ne yapayım babam?
Güzel öğrendikten sonra buradan atlamaya kalktık. Bu sefer daha koşarak gelip öbür kuyular daha genişti. Bu gene dar ini yani.
Hı hı.
Çıkmaz o zaman çocuğuz ya filinta gibi inip çıkıyoruz. Dakikada inip dakikada çıkıyoruz ya. Şimdi öğlenler yemek yedik bu gölgenin içinde 8-10 kişi. Burada aşağı yukarı 50-60 kişi olurdu yani. Bütün köyün harman yeri buraydı. Harman yeri. Böyle. Atlarla öküzlerle döverdik harmanları. Savururduk böyle eller falan. Gayet ilkel. Samimiyet vardı. Burada bizim köy evimiz var ya, anneciğim işte yemek getirecek diye bakardık. Ne geldi yemekten? Bir yoğurt, bir de tayar bir yemek olurdu yanında. Bayağı bir yumurta yemeği. Ne yumurta yapılır, ne çilbir diye değil mi? Çilbir. Bura oturduk bura. Bu gölge. Biraz dinlenirdik. Güneş bu tarafa gittiğinde buraya gölge yapardık kendine. Ondan sonra bizim bu ağacımız hala kurumamış. Bu ağaç bak. İçi bak koyulmuş gitmiş. Tamam mı? İşte bak dün akşam bir silah atıldı gece saat 11-12'de. Ben dedim ben domuzu vurdular. Bizim muhtarın, buranın köyün muhtarın neyse isim vermeyelim ya boş ver. Hayvanı vurmuş bak işte. Akşam vurmuşlar burada.
Sesi ben de duydum.
Şeklini göreyim mi?
Ya evet.
Gördün daha yeni sokmamış daha. Gördün mü bak.
Tamam.
İkili çebiş gibi.
Çektim.
Domuz bu yani kızım. Tamam mı?
Kan gelmiş abi.
Kan gelmiş zavallının ağzından. Adam ikili, şöyle 30 kilo var yani. Ondan sonra <clears throat> burada öbür komşuların gölgeliydi meşe. Şu meşenin 355 yaşında şu meşe bak. Şurada bir meşe vardı, içinde oynardık biz yani. O da 368 senelikmiş yani şurada. O yıkıldı şu o göbekte.
Hı hı.
Bura köy merası. Top oynardık burada böyle. Veya Hıdrellez yapardık eski 1970'lerde. Bir tane köy muhtarı ileri gelen geçi keserdi burada. Herkese yemekler verilirdi Hıdrellez'de. Muhteşem Hıdrellez dansı duası olurdu burada bizim yani.
Kız.
Hıdrellez. Şimdi eski gelenek ve göreneklerden hiçbir şey kalmadı artık ya. Ben bu eskileri bildiğim için bu eskileri ben özlüyorum artık ya. Şimdi istersen bir çuval para olsun hayatında zevk almıyorsun artık hiçbir şeyden ya. O zaman küçük şeylerle mutlu oluyordun bak. Küçük şeylerle mutlu oluyordun ya. Olabilir mi böyle bir şey? Şimdi dünyayı yutuyorsun, mutlu olmuyorsun. Artık yok artık yani. Maneviyat kalktı, bitti. Maneviyat bitti. Onun için insanlar mutsuz. İnsanlar para kazanma peşinde. Her gün para, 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 para. Para kazanmanın sonu yok. Sonsuz yani. Sonu yok. Sonsuz.
Ha. Kuyularımızın devamı burada 50-60 kuyunun serisi şu köşede vardı kuyu. Burada vardı kuyu.
Hı hı.
Bu kuyunun düzü, betonu yoktu babacığım. Düzdü. Ya yaşı benzemez. 12-10 yaşlarında bir kız çocuğu.
Deme ya.
Buradan yürürken giderken buradan kaçıyor. Boğulup ölüyor.
Ne kadar eski?
1950'lerde yani.
Hı.
Şimdi Leyla rahmetlinin kız kardeşi var. Onun adını Leyla koymuşlar. O da öldü gerçi ablası. Bu da yine bu kuyuların yalakları bu. Yalak.
Tamam.
İnekler buradan sulanıyor babacığım. Burası aşırı. Bu aşırı Havuz dedem yapmış.
Aa, bu ne?
Nenemin babası Havuz dedem. Evi karşıda bak yıkılmış. Sonra ben onu göstereceğim.
Yakınlaştırayım.
Bak yıkılmış terk edilmiş.
Tam çektim.
Havuz dedem, Hacı Havuz. Havuz.
Baba anladı.
Havuz dedemiz. Şimdi bu önce şeydi. Taştan da buranın aşırısı yıkıldı.
Ay.
Nuri dayım nenemin kardeşi geldi. Dedesi babası tekrar yaptırdı burayı.
Yankı yapıyor ses.
Betonla yaptırdı. Betonarme. Öyle bir sistem ki yani. Şimdi artık sahipsiz hayvanlar, sahibi olmayan yabani atlar buradan kendi suyunu içebiliyor. Şimdi sahipler oradan kovayla suluyorsun öbür kuyulardan.
Hı hı.
Sahipsiz hayvanlar ne yapacak?
Hafız Süleyman oğlu Hacı
Gel şuradan çek. Allah Allah.
Baba.
Gel kızım.
Nuri Aktaş Hayratı 1996.
Ha. Şuradan çek babacığım şuradan.
Tam da belli olmuyor yazı. Ancak
Yukarıdan mı çekeyim?
Hı.
Tamam.
Çek dedemiz, dedelerimizin, sevgili dedemiz yani. Güzel dedemiz, Hacı Hafız dedemiz yani. Dedemiz, dedeciğimizin eser.
Şurada yazıyor.
Hafız Süleymanoğlu Hacı Nuri Aktaş Hayratı.
Belli oluyor.
Dayım rahmetli burayı betonu döktürdü, Antalya'dan geldi, Antalya'da yaşıyordu.
96'da.
Ondan sonra. İşte şuranın özelliğini anlatacağım babacığım size kızım.
Hamammış hani çamaşırlık çamaşırlık.
Bu hamam burası. Hamam değil.
Çamaşırlık dedi.
Çamaşırlık burası yani. Burası çamaşırlık. Köyün kadınları karar veriyor. Mesela cumartesi günü çamaşır yıkanacak, tamam mı?
Hı hı.
Bütün kadınlar geliyor buraya. Burada çamaşır yıkıyorlar. Böyle. Şimdi ottan gözükmüyor. Burada taşlar var. Çamaşır yıkama taşları böyle böyle. Bu kuyudan suyu çekiyorlar. Kazanlar şurada kaynıyor. Kadınlar o gün komple köyün kadını burada çamaşır yıkıyor. Burada duşunu alıyorlar, yıkanıyorlar kadınlar burada. Banyo bir şekilde hamam yani. Mesela 15 günde bir çamaşır yıkanırdı o zamanlar yani. Çamaşırlar yıkanıyor.
Hani bizim şimdi hamamlarımız var ya, o gibi hani.
Herkes, ha, hamamlar işte bu aşağıdan suyu kullanılıyor. Şimdi aslında bu su renkli gibi ama öyle gözüküyor. Temiz yani. Temiz. Yani tam da temiz sayılmaz, o zaman kullanıyorlarmış. Ne bileyim ben ya insanlar ya. Tamam.
Aha. Atalarımızın yerleri kızım buralar.
Hı hı.
Bak buralar terk edilmiş evler.
Evet.
Şurası Hacı amcanın, Hacı Aktaş'ın evi. Bu da okul, bak okulumuz bu da terk edildi. Burası bak çok, burada bir sürü, burada bir aile yaşıyordu.
Kimler geldi, kimler geçti.
Abicim burada bir aile yaşıyordu. Ahmet Kocaoğlu abinin doğduğu yer burası işte bak.
Ahmet amca bu duvarın arkasında doğmuş ha.
Burada doğdu. Onun babasının anneciğinin evi burada. Anneciği burada doğdu doğumda yani. 43 yaşında. Bak. Yıkıldı.
Doğum yaparken ölmüş anne.
Doğum yaparken burada doğumda.
Aa.
İki çocuk doğururken 1973'te. Ben de o zaman biliyorum.
Çocuğun biri de ölmüş.
Ahmet amca kalmış.
Ben o zaman 8 yaşındayım yani. Burada oraya bir aşağıydım.
Yok Ahmet amca ama ufakları vardı işte.
Evet.
Çünkü Ahmet amca babamdan büyüktür.
Hı hı.
Ha burada bir hane yaşıyormuş artı. Burada bir hane varmış bak burada.
Eski ocaklık babam da çekiyor mu?
Şu çaydanlık çok güzel.
Tepeden aşağı çekiyor mu?
Çektim.
Yani bizim burası kimin oldu? Gene atalarımızın da. Yani gel. Gel kızım burada. İnebilecek misin burada?
Herhalde bakayım bir. Telefonu tutarsan inebilirim.
Açık mı?
Evet. Sen çek şöyle etrafı.
Öyle mi?
Hayır, tam tersi.
Hı.
Baba hayır. Kamerayı çevirir misin? Telefonu çevir.
Öyle.
Ay. Allah. Hayır baba.
Hı.
Elini çektin hep.
Şimdi ben buraya anlatacağım. Kızım. Bura. Hanım geldi ya. Bura. Ben annenle sevgili annelerim ya. Aşkım benim annelerim burada doğmuş.
Aşkım diyor.
Anneannem kızım burada doğmuş işte. 1914 yılında burada doğuyor. 7, 6 kardeş. 4 tanesi kız kardeş, 2 tane dayım.
Ay.
Anneannem. Görüyor musun?
Hı hı.
Havuz dedemin evleri bunlar ya. Ya çift daire gibi düşün burada. Şurası bak oradan.
Çok da çok da büyükmüş.
Babacığım çift daire düşün yani. Şimdi bu tarafı dedemleri.
Hı hı.
Bu da dedemin kardeşi amcamın bu tarafta ya.
Anladım.
Ortası bölünük bak.
Evet.
İki birader yaşıyor burada ya.
Evet.
İleride bir odası, şurası mutfak gibi.
Hı hı.
Pozisyon olarak öbür taraf, onun mutfağı bak oraya bak.
Anladım. İkiz daire gibi.
Bakar mısın ocaklara?
Anneciğim.
Baba çekiyorum.
Aha bir şey de daire.
Anneciğim.
Bir de bak bunun da
Anneciğim.
Aa, ver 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 ver.
En büyük kozalaklar.
ama bir yerden bir yere geçmen ya.
<laughs> Babam beni öldürecek.
Bak.
Çok büyük aşkım, baksana.
Ay. Çektim.
Anne bir şey diyeceğim.
Ben mi?
Şu merdiven otantik merdiven, görüyor musun? Doğal merdiven yapmışlar.
Aa, çok güzel.
Açık o şekilde çıkıyorlar yani.
Nerede?
Şu taşlar.
Taşlar.
Tamam, çift merdiven burada.
Merdiven işte. Biri bir taraftan çıkıyormuş merdivenin, biri bir taraftan.
Bu ikisi aynı merdiveni kullanıyor. Burada merdiven yok. Gelir misin burada?
Öyle mi?
Tabii. Şimdi orada önlü hol var önde.
Ha şu karşıda var mı?
O önlü, onun önlüğü orası.
Ha.
Bak bir küçük mutfak, bir oturma odası normal yaşadıkları yer. Bu evin de mutfağı burası üstü. Bunların altı da inekler için. Onların inekleri burada bak, inek yatakları. Bu biraderinin kardeşinin ve evet amcamızın yani dedemizin kardeşinin Hazreti Kazım Aktaş'ın.
Bak.
Sen çeksene biraz anne.
Gel.
Al. Daha sürecek. Tut.
Görüyor musun? Bak inekler burada saman yiyor bak havanın bak şurada. İşte bak. Bu ağaç 1860'larda yapılmış bu evler dedemizin. Neneciğim çünkü 1914'te burada doğuyor yani bu evde. Bak. Burası da bura büyük başlar yatıyor. Burada buzağları küçükleri bak. Karşıda tavuklar yumurtluyor bak. Tavuk yumurtlama yeri. Ya. Köyün en güzel yeri. Neden? Çünkü ovaya çok yakın bir yer. Düz. Ovası şu kuyuların az önceki yeri yaklaşık 300 metre uzaklıkta düz. Bereketli topraklar yani.
Yeri çok güzel.
Yani çok harika bir köy. Kaş'a uzaklığı 20 kilometre. Ondan sonra ha, bu yerler satıldı şimdi. Bu yerler İstanbullular aldı komple. Burası satıldı, şurası satıldı, şurası satıldı. Aşağı yukarı 20 tane yer satıldı evler yani. Ha diyecektim buranın gençliği insanlar nereye gitti? Demre'ye gitti. Kaş'a gitti, Gömbe'ye gitti, Antalya'ya gitti. Her gitti, her Alışlarda, yetişlerde. Herkes burada yerleri sattı sattı, yaşadıkları yerlerden birer daire aldılar yani.
Atma.
Ha. He?
İyi bir şey değil.
İyi bir şey değil tabii. Şimdi bunlar artık yaşanacak yer artık ya. Satıldı satıldı.
Hacı amcagilin evi.
Hacı amcanın ya, Hacı Kazım Aktaş.
Hmm.
Ne kadar ıssız değil mi? Kimse yok ya. Saatlerce geziyoruz, kimse yok. 1980'lerde 90'larda 20-30 ihtiyar vardı, gençlik vardı, genç kadınlar, genç yaşlı teyzeler. Değil mi? Az mı ziyaret yaptık şu el örtük buralarda ya?
Aynen, aynen.
Her bayramda ziyaret ederdik.
Yeni gelin abla. O sıra.
Yeni gelin ama eski gelin oldu artık yani. Eskidi yani. Evet. Yani okuluma doğru gidiyoruz yani.
Dur bir kapatacak mısın?
1972'de yapıldı ben biliyorum. Bizim ilkokul 1'e başladığımda köyümüzün ilkokulu bu yani. İlk biz girip başladık burada okula yani. Hep ben ilkleri yaşıyorum. Demirel Lisesi açıldı. İlk bir biz bire kaydolduk yani. İlkokula girdim bu okullar açıldı yani. Hep ben ilkleri yaşadım. Bak Atatürk 1972. 50 senedir Atatürk'ümüzün resmi duruyor burada ya. Ne yapayım ya? 50 senedir. Biz o zaman öğretmenimiz pek giremezdik buralar. Lüks yani 72'de. Hakikaten lükstü yani. Şurası. Burası sanırım yatak odasıydı öğretmenimizin. Burası yeni evlenmişti o zaman öğretmenimiz.
Burada oy mu kullanmışlar?
Gençti. Sonra kadar burası yatak odası, burası oturma odası.
Burası okulunuz sizin. Gideriz oraya zaten.
Bak da oraya gidiyor. Bu da bak tuvaletmiş bak o zaman. Tuvaletin çukuru.
Aha.
Çukuru nereye gidiyormuş şunu da bilmiyorum. Öylesine yapmışlar yani. Bak burada ocak bile düşünmüşler o zaman küçük. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Küçük bir mutfak.
Kızım burası çile. Küçük bir yer burası da.
Orası durduğumuz yer yatak odasıymış. Buradan banyoya çıkılıyormuş bak buraya herhalde.
Ocak da enteresan değil mi şuraya?
Aynen, çok güzel.
O zaman doğramlar bile halen.
Baykuş var herhalde.
Çekeyim kızım.
Hı hı.
Ondan sonra buradan öğretmenimiz gelirdi öğlen yemeğe.
Sen öne geç baba.
Babacığım öğlen yemeğinde yemeğini yer, dişlerini fırçalar gelirdi öğretmenimiz.
Dişlerini fırçala.
Her gün dişlerini fırçalardı. Kaymak gibi dişleri vardı öğretmenimizin yani. Örnek bir hocaydı.
Kadın mıydı?
Habire bizim burada köyde durmasına rağmen köy öğretmeni 30-40 öğrencisi vardı, hiç kravatını çıkartmazdı.
Ne? Ha? Hı.
Şimdi öğretmenler öğretmen olup olmadığı belli değil. Sakal, bağlama, saç, kravat yok, tişörtle geziyorlar. Öğretmen mi? Normal sıradan vatandaş mı belli değil şimdi günümüzde.
Anne.
Efendim anne.
Şuraya dikeliyorlar, şurada İstiklal Marşı.
Şurada duruyorduk.
Şu bayrak direği.
Ben babacığım burada duruyorduk. Burada İstiklal Marşı bu. Çıkıyorduk direğin başına kadar tırmanıyorduk biz yani. Direkt tırmanma yarışı. Başına kadar çıkardık biz bunu. Düşünebiliyor musun yani? Hepimiz değil bazı çocuklar. Burada beşler, dörtler, üçler, ikiler, birler olarak her gün andımızı söylerdik burada. Doğruyum, çalışkanım, yasağım. Burada öğretmenimiz dikilirdi. Bak. Burası sınıfımız. Büyük sınıf, bir de küçük sınıf şöyle.
Önce girmiştik buraya.
Tamam, çekiyor musun onu?
Evet.
Burada dörtler, beşler okurdu burada bak. Üç, şöyle. İki sıra.
Büyük sınıf oluyordu onlar.
Tabii.
Dörtler, beşler.
Üçler, birler, ikiler, üçler büyük sınıfta, küçük sınıfta dörtler, beşler şöyle iki sıra.
Küçücük.
Küçük şurada bir odasıydı öğretmenimizin. Şurada Allah ya. Şurada çan durardı, zil zil şurada. Zili çıkarırdık, buradan çalardık. Şıngır şıngır şıngır. Şurada tuvaletlerimiz bak. İki bayan tuvaleti, üç erkek tuvaleti önde. Şuraya da bahçe ıspanak, soğan, sarımsak, ıspanak ve bakla dikerdik şuraya.
Bahçe. Siz bir şeyler ekiyordunuz.
Hatırladın değil mi anne?
Evet.
Herkesin parça parça parselleri vardı orada, şurada. Herkes yetiştirirdi. Tamam şurada. 50 sene önce oturduğumuz sıraları ne yapmışlar kızım? Okulun bahçelerini atmışlar, görüyor musun? Birine sen oturuyorsun, birine ben oturuyorum. Bak küçücükmüş kızım, bu çok küçücükmüş ya. 3 tane kişi öğrenci oturuyorduk buna. Buralara kalemlerimizi koyuyorduk. Bak değil mi? Allah 3, bir şuraya bir şuraya. Bunlara yapmışlar bahçelere ya. Basit tahtadan yapmışlar biliyor musunuz?
Hı hı.
Şimdi lüks. Bak görüyorsun değil mi? Basitçe. Ya. Okulumuzun bahçesi. Bu da ki ovamız yani. Şey, güzel şey. Ekinlerimizi gördün mü?
Hı hı.
Köylülerin. Buğday. Ya.